Örümcek baba, örümcek baba. Aa babacığım ne yapıyorsun?
Örümcek bebek. İyiyim örümcek bebek, sana top aldım. Gel oynayalım mı? Ha?
Ay teşekkür ederim. Oynayalım babacığım. Gel ben şöyle ver bakayım. Hop.
Gel at bakayım, at bakayım.
Aha vurdum. Hop şöyle.
Aslanım, aslanım benim.
Hop şöyle vurdum vurdum. Ben vuracağım ben vuracağım.
Vur bakayım.
Bir çekil bakayım. Aa üstüme oturma örümcek baba.
Tamam. Tamam tamam. Peki e, örümcek bebek bu videoya kaç beğeni gelir?
Efendim.
Söyle.
Örümcek baba bu videoya tam tamına on bin like gelir.
Evet, on bin like istiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bugün bugün e, örümcekçim, e, bebekçim çok güzel bir oyun yapacağız.
Efendim.
Gel bak şurada bir tane abla var.
O nerede?
Tamam mı? Onun yanına gideceğiz. Gel karşıda.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben seni şurada boğabilir miyim? Bir deneyelim mi?
Bu at bakayım.
Aha boğulmuyor.
Aa, boğulmuyoruz.
Ama ben boğuluyorum. Ben yüzme bilmiyorum. Ben boğuluyorum.
Sen oğlum bu boyun kadar zaten yap.
Ben boğuluyorum.
Kocaman bebeksin. Gel. Gel.
Ya tamam şaka yapayım dedim, yaptırmadım.
Gel.
Beni al buradan.
Ya oğlum nasıl çıkartayım seni? Dur bir dakika. Bir dakika.
Beni al buradan, kafamı çek.
Dur dur dur. Dur çekiyorum kafana.
Başörtümü çıkartma.
Başörtü. <laughs> Tamam.
Ba- Ne bu? Kafamdaki ne?
Gel gel. Çocuklar hoş geldiniz.
Merhaba bak. Aha.
Hoş geldiniz.
Merhaba teyze.
Ya, üstümden üstümden kalkar mısın örümcek bebek? Kalk kalk kalk. kalk.
Tamam kalktım şöyle bir dur.
Ah, ah. Tamam bırak bırak yanaklarımı.
Efendim. Tamam bıraktım bıraktım bıraktım.
<laughs> Ne sevimli çocuk ya.
Gelin.
Ee, çocuklar bugün size bir görev vermek istiyorum. Yapar mısınız? Yaparız, yaparız, yaparız.
Yaparız yaparız teyzeciğim yaparız.
E, peki, peki.
Söyle bakayım.
Şimdi arkada ileride tavşanlar var, tamam mı? Tavşanları doyuracaksınız. Onları da e, oradan kurtaracaksınız. Haberiniz olsun, tamam mı? Allah Allah.
Aa, tamam tamam tamam.
Gel gel bakalım. Gel örümcek bebek.
Kanki bir şey söyleyeceğim. Bu eve giriliyor.
Gel. Kankacığım dur.
<gasps> Abo kanki eve gel.
Ay ev, eve, eve, eve bir şeyler yapmayın, tamam mı? Dağıtmayın çocuklar. Yo yo dağıtmayız, tamam.
Yok teyzeciğim ne dağıtması be, en kötü koltuğun yerini değiştiririm şöyle.
Allah oğlum cheesecake var burada. Oğlum ben cheesecake'i yiyeceğim.
Şöyle koltuğu alayım bir ters çevireyim.
Gel. Oh oh.
Aha ses sistemi var. En sevdiğim.
Oğlum.
Kanki kadın bana bakıyor. Şşş çaktırma.
Gel gel gel. Oğlum kızacak bak, bize bir görev verdi.
Evi dağıttırmış.
Bu ne lan?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kanka evin kedisini yakaladım.
Aha.
Kedi mi bu?
Anam pisi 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 pisi.
Kedi değilmiş. Ha, oğlum ke bunlar kedi mi lan?
Kedi lan bunlar.
Bunlar kedi mi?
Oha.
Oğlum ha, kaç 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 kaç.
Oha. Tövbe. Kanki kaç kaç buna.
Kaç büyülü.
Aha bilgisayar, ben Minecraft oynayacağım. Ben Minecraft oynayacağım.
Aa, Minecraft mı?
Çekil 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 çekil.
Çekil oğlum, ben de oynayacağım ya.
Oğlum ben oynayayım. Ben ne ben ne bana ne.
Ben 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 de oynayayım ya. Ben de oynayayım.
Ya ben alırım ben alırım.
Tamam. Tamam ben de oynayayım. Gel çek şunu.
Ama monitörü aldım kanki, monitörü çal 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 çal.
Oğlum kırdın ya. Kırdın vallahi kırdın ya.
<chuckles> Gelmiyor monitör.
Kırdın kırdın. Al işte kırdın.
Aha. Aldım aldım, götür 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 götür.
Yürü yürü. Gel monitörle mi oynayacağım? Klavyesini falan alsın.
Yardım et yardım et.
Gel kanka buradan gel. Gel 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 gel.
Aha geliyorum geliyorum, bekle yardım etsene, teyze görmeden alayım.
Oğlum teyze burada yumurta mumurta sucuk mucuk bir şeyler pişiriyor. Ben şu fırındaki tavuğu alayım götüreyim bari.
Oo, ay elim yanıyordu, ocağa basıyordum.
Gel. Ay çık çık gel.
Bakın. Ay sıcakmış sıcakmış sıcakmış.
Çok sıcak oğlum, çok sıcak. Aa kanka gel, tavşanlar burada.
Elim yandı. Neredesin sen? Benim.
Oğlum bu tavşan altta kalmış. Nasıl çıkacak buraya?
Anam tavşan. Aha kürek var.
Bir dakika.
Havuca gidiyor. Havuç mu keseceğiz?
Havuç keseceksin. Aa şurayı kaz bakayım. Orada havuç olabilir ha.
Nasıl kazılıyor? Aha.
Aa çıktı vallahi.
Aha havuç geldi, ben götürüyorum. Nereye gidecek bu?
Kanka şuradan evin üstüne çık. Orada delikler olması lazım yanlış hatırlamıyorsak.
Aa, beni bir götürsene oraya. Bir yardım et.
Sen dur dur ben diğer şeyi şuradaki havucu getireyim dur. Sen onu şey yap.
Nerede?
Şurada bir tane var var karşıda da var bak gördün mü?
Başka havuç mu var? Hani?
Aha orada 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 gözüküyor. Al sen şu kureyi. Al al al.
A Kanki burada havuç yok.
Beni çek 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 beni, gel buraya. Çek beni.
Gel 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 geldim geldim geldim.
Tut kafamdan. Tut kafamdan.
Hop.
Tut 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 tut.
Aha. Hop.
Çek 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 çek.
Aha. Şöyle bir daha.
Çek kanka. Allah cızırtını vermesin senin.
Dur dur çekeceğim çekeceğim çekeceğim.
Elimde.
Aha çekiyorum.
Çek çek çek. Çek kralsın.
Gel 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 gel. Eh, mis.
Mis. Al kankacığım. Gel.
Bir şey diyeceğim. Nerede hani?
Aha oğlum çıkardık ya.
Onu nereden aldın geldin?
Oğlum yerde bak, burada havuçların yerleri belli zaten. Yerde böyle.
Ben göremiyorum orayı.
Sen göremiyor musun?
Ben göremiyorum. Benim gözlerim görmüyor.
Aha, gel bakayım buraya gel.
Aha.
Şş, git bakalım.
Ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum.
Gel, ben de diğer havucu çıkartıyorum yukarıya gel.
Kanki evde birisi var şu evde, gördün mü?
Bilmiyorum ki neydi? Oğlum bırak korkunç morkunç, bu kasabadan bir an evvel gidelim, şu görevi yapalım.
Yani bence de gidelim. Sen nasıl geldin oraya?
Kanka sudan atladım gel. Evet.
Allah Allah. Dur geliyorum, bekle bekle bekle.
Evet. Oğlum havucu niye çıkartamadım?
Getir havucu. Aha.
E oğlum çok zor çıkmak. Ay havuç sığmıyor.
Allah ne bileyim. Kolay gibi bence. Ben çıkartıyorum.
Abi benim havuç.
Ya havuç öyle mi çıkartılır ya?
Evet oğlum havuç benden büyük. Böyle kafam kadar havuç mu olur ya?
Aa ne güzel işte, bitmeyen havuç yapmışlar.
Vallahi bitmeyen havuç yine havuç. Hadi çık.
Ya hadi hadi.
Hadi kankacığım şu deliklere. Oh. Ay çok yoruldum ya.
Hop. Ay düşüyordum. Deliğe düşüyordum ha.
Aman ha. Ya aşağı düşeceksin. <laughs> Kurtaramayız.
Beni yerler valla.
Evet.
Totomu ısırırlar.
Evet o havuçlar şu anda acından ölüyorlar.
Aha.
Hemen onlara yardım etmemiz gerekmekte.
Havuçlar acından ölmüyor. Tavşanlar acından ölüyor.
Şey pardon, tavşanlar acından ölüyor.
<laughs>
Sen çık oradan bir. Çık bakayım.
Dur şunu bir koyalım. Şuna bir yardım et.
Bir dakika bırakayım şunu. Dur geldim canım. Getir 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 getir.
Al onu koy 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 koy.
Attım aşağıya.
Koysana.
Oldu mu?
Ya olmadı dur. Heh.
Aha oldu oldu. Tavşan zıplıyor.
Tamam. Düzelt onu.
Düzelttim kanka. Hadi diğerine.
Şunu da yapalım hemen. Hop.
Evet diğer. Dur bekle ben kaldırayım şuradan.
Şöyle.
Çek.
Tamam bırak. Aha güzel oldu.
Oldu.
Git biraz bir şey öne doğru.
Gel kanka. Havuçları bozma sakın.
O.
Bozma.
Aha ben çıktım.
E, ben çıkamadım.
Aha güzel zıplıyorlar. E ne olacak şimdi?
Öh. Kanka havuca yetişemiyor.
Aha yüzde yüz enerji diyor. Bu ne?
Aa çevir çevir çevir.
Ben gidiyorum ben gidiyorum.
Aa şarj ediyorsun. Devam et devam et devam et.
Aha, gel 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 gel. Gel gel şarj oluyor zaten.
Sen dön dön.
Yukarı çıkıyoruz. Gelsene.
Nasıl yukarı çıkıyoruz? Nereden? Ne nasıl ya?
Buradan çıkıyorduk da.
Nasıl yani? Yürü bakayım.
Nasıl çıkıyoruz yukarı?
Bu tarafa mı yürüyeceğiz? Ne tarafa? Aa doğru doğru.
Aha.
Çevir çevir çevir. Çevir.
Aha, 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 çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz.
Ee, aa yukarı mı çıkıyoruz?
Evet.
Oha olaya bak. Oğlum bu neymiş?
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Çok iyi.
Şuraya atlayacağız şimdi.
Orası mı? Emin misin?
Hop ben geldim. Ben geldim.
Ben de geldim. Gel kanka, merdiven var burada.
Allah cezabını versin he mi?
Aşağı düştüm deme bana. Aşağı mı düştün?
Aşağı düştüm. Orada tuzak varmış.
Ya kaydedildi kankacığım, gel. Neyse Allah'tan <laughs> kaydettik, gel.
Nasıl geldim? Ha dur şöyle kontrol noktamı ekleyeyim.
Gel klikle gel. Oğlum burada bunlar ne hakikaten ya?
Aha bunlar ne?
Kanka.
Şirinlerin köyü.
Abi bir dakika.
Ne oldu?
Tavşan kasabası galiba bu. Mantar.
Abi.
Gel. Oh çıkılmıyor mu lan?
Yine aşağı düştüm.
Oğlum nasıl düşüyorsun aşağılara?
Troll merdiven varmış.
Merdiven mi? Nerede?
Evet. Şu aşağıda troll merdiven ama.
Aman ben de düştüm aşağıya ya. Buradan çıkmamız lazım.
Ha, yapma.
Örümcek bebek. Ağaçların üstünden.
Efendim?
Ağaçların üstünden çıkacağız.
Tamam ben bir yer buldum.
Nereden buldun? Neredesin?
Şuradan ağaçların üstünden üstünden geçmeye çalışıyorum gibi.
İyi de sen. Ha tamam, ağaçların kökünden çıkıyorsun sen.
Evet.
Bir dakika, güzel, mantıklı. Aferin, kafa çalışıyor.
Yani mantık bizim işimiz kardeş. Geç bakayım kardeş.
Kardeş kafa. Kardeş burası daha kolay. Buraya gel. Bak gel. Gel. Örümcek bebekçim. Aa, oğlum bu ne? Çıkılmıyor buraya. İzin vermiyor bence burası.
Allah Allah. Bence bence izin veriliyor ama çıkamıyoruz biz.
Kanka. Aha çıktım vallahi. Oh be.
Beni bir neyse ben de çık. Bir çıkamadım ben.
Dur çekeyim seni, dur. Dur gel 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 örümcek bebek.
Tut popomdan he şöyle.
Gel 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 gel. Gel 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 çabuk.
O teşekkür.
Gel burada inşallah troll değildir. Gel bakayım şu ne? Bu ne? O, o ne lan?
Aha.
Oğlum bu ne?
O ne? Seni bir şey yedi.
Aa, kanka.
Ben de yiyeceğim. Ben de yesin. Ben de ye. Ben de ye.
Oğlum şey bak yiyip fırlatıyor.
Harbi mi?
<laughs> Vallahi gel.
Aha beni de yedi. Aa ben de geldim merhaba.
Helal. Hoş geldin. Gel gidelim kankacığım gel.
Bu et yiyen ağaçlardan.
Evet evet kanka bir tane.
Ha bir tane daha var şurada.
Aa şuna bak, bir tane daha var. Allah.
Bekle birlikte gidelim. Bekle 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 ben de.
Ya yemedi beni.
Ben de.
Gel.
Fake attı san. Aha beni yedi.
Aha ikimizi aynı anda yedi. Abi.
Aha hop yaptı tükürdü.
Abo baga düştük.
Tabii gelemedik.
<gasps> Baga düştük ya.
Aha.
Ee?
Aha.
O ne oğlum?
Kanki balon.
Hani... Oha küçücük balonu şişireceksin. Aa uçan balon.
Evet.
Oğlum şurada salıncak varmış. Baksana bir şişirelim.
Şişmiyor lan.
Şişir şişir bak burada salıncak var. Bak bak bana bak.
Allah Allah.
Bak bana bak bana bak. Allah.
Kanki senin internete bir şeyler oluyor. Allah.
Yo benim bir şey yok kanka. Dur geldim.
Bende de bir şey yok Allah Allah. Ne oluyor?
Bana sal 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 yap yap yap.
Aha bastım.
Bas.
Bastım.
Bas.
Beni de tut da bir yandan gidersen beni de çek.
Şu tamam ben seni tutuyorum. Bas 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 bas.
Aha dur.
Bas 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 bas. Helal be.
Dur yoruldum dur dur. Elim kolum ağrıdı. Heh.
Bas. Bırakmasaydın. Bacanak.
Bırakmadım ben.
Bacanak. Bacanak bir daha dene.
Aha.
Hadi.
Ya yapıyor.
E az evvel uçuruyordu.
Olmuyor ama.
Ha kanka ikimizi taşımıyor bu. Ben ineyim dur.
Tamam iyi sen.
Sen git o zaman hadi. Dur bir dakika pardon.
Ya bırak beni.
Pardon. Evet. Evet ben şuradan çıkayım o zaman.
Aha. Aha ben çıkıyorum.
Hadi. Çık kanka checkpoint al.
Ben çıkıyorum kanki. Ben çıkıyorum.
Al kanka.
Çıkıyorum ben. Ben çık çıkamıyorum.
Çıktın mı? Çık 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 çık. Hadi at, atla atla.
Hadi az daha.
Tamam boş ver atla.
Nereye atlayayım?
Yürü öne atla atla.
Hop.
Aha.
Oğlum bir dakika, nereye atladın?
Kanki sen. Aha geliyor balon, geldi sana.
Ay kafam kaldı.
<laughs> Kafana.
Allah'ım yarabbim.
Ha kaydettim.
Kaydedin mi? Helal be. Dur aşağı atlayayım, geliyorum, bekle.
Hadi gel sen, bekliyorum.
Hemen salıncaktan bir sallanayım. Aşağıya cimburlop geliyorum.
Yumurlup aşağı atla.
Evet bakalım bizi ne gibi bir sürpriz bekliyor.
Hoş gelmişsin kırmızı örümcek.
Hoş bulduk. Bebiş hoş geldik. Şey hoş bulduk.
Şöyle. Hoş geldik.
<laughs> Evet hoş gördük.
<laughs>
Hadi gidelim gel.
Kanki bir şey söyleyeceğim.
Şş.
Yatak mı? Ben yoruldum, ben uykum geldi.
Evet evet burayı sonra devam edelim. Gel burada bir yerde uyuyalım örümcek bebek.
Tamam kanki, ben şu ağaçların altında yatıyorum.
Ağaçların altında ama ben de oraya geleyim. Dur bekle, geliyorum.
Buraya burada yatalım ya. Burası gölge olur.
Ay ay. Ay ben biraz yıkanayım öyle geleyim, tamam mı?
Aha.
Sen geç.
İyi tamam kanki, ben yatıyorum. Hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Tamam. Hadi görüşürüz, hadi bay bay.